Herkese merhaba. Bugün InvenDO Up'ın ekosistem, ilk ekosistem buluşmasına hoş geldiniz. Vakit ayırıp bizimle birlikte olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz. Ben Kaan, Hackquarters'ın kurucusuyum. InvenDO Up da Doğuş Grubu ve Hackquarters'la birlikte yaptığımız harika bir girişimcilik programı. Şu andan da ne kadar çok ilgi olduğunu gördüğümüz bir program. Bugün de aslında biraz bu programın detaylarını, genel olarak beklentileri sizlerle konuşmak için bir araya geliyoruz. Ee, sorularınız olursa da sizden Q and A kısmından ya da chatten yazmanızı isteyeceğim. Q and A kısmından yazarsanız daha rahat olur. Chat'te bazen kaybolabiliyor. Ee, sorularınızı alakalı noktalarda e, farklı kişiler cevaplayabilir. Belki de konuşma süresince de cevaplayabilirler. O yüzden bir gözünüz bu kısımda olabilir. Şimdi e, chat kısmından zaten programın web sitesi de size iletildi. Belki programdan sonra bir göz atmak isteyebilirsiniz. Bugünkü oturumdan ben kısaca bahsedeceğim. Şimdi InvenDO Up programının detaylarını size aktardıktan sonra Çisem'i davet edeceğim. Çisem, Doğuş Yeni Girişimlerin İş Geliştirme Direktörü ve bu programın sorumlusu. Kendisinden neden bu programı yaptığımızı, bu programda neler verdiğimizi aslında biraz dinleyeceğiz. Daha sonra da Semih Bey bizimle birlikte olacak. Doğuş Teknoloji'nin C E O'su. O da aynı şekilde Doğuş Teknoloji ve Doğuş olarak startuplarla birlikte yapmaya çalıştıkları ve yaptıklarının ve bundan sonraki stratejinin neler olduğundan aslında biraz bahsedecek. Sonra bir tane güzel panelimiz var. Bize Aytek ve Fatih katılacak. Doğuş Oto'dan. Kendi taraflarında D bir programının hikayesinden biraz bahsedecekler. Belki girişimci olarak katılanlar için de e, vizyon açıcı konular olabilir. Sonrasında da e, Doğuş Yayın Grubu'nun kıdemli grup direktörü Can bizlerle birlikte olacak. Can da Doğuş Doğuş'un dijital vizyonundan bahsedecek. Bu da eminim hem girişimcilerin hem de bu programın e, ilgiyle bekleyenlerin çok merak ettiği konulara değinecektir diye düşünüyorum. Ben öncelikle İnvendo, InvenDO Up programından biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Doğuş Grubu çok fazla sektöre dokunan büyük bir grup. Biz de InvenDO Up programı ile birlikte otomotiv, yeme içme, perakende, turizm, sürdürülebilirlik ve medya teknolojileri alanında Doğuş Grubu firmalarıyla birlikte çalışabilecek, pilotu uygulayabilecek, yeni ürünler çıkarabilecek girişimleri bekliyoruz. Biz Hackquarters olarak bugüne kadar birçok programda ev sahipliği yapabildik. Burada da çok fazla girişim ve kurumların işbirliği fırsatlarını gördük. Ee, girişimler için Doğuş Grubu ile birlikte çalışabilmek onların hem hızlı büyümelerini hem de yurt dışına da açılabilmeleri için bence çok büyük bir adım içeriyor. Ee, zaten şu an çok fazla baş, bahsedemesek de başvurulardaki çok fazla ilgiden de programın ne kadar beklenir olduğunu görebiliyoruz.
Dediğim gibi Doğuş Grubu'nun dokunduğu çok fazla sektör var. Bu sektörlerin her birinde çalışabileceğiniz, işbirliği yapabileceğiniz Doğuş Grubu şirketleri var. Bunun dışında çok fazla hem Doğuş Grubu'yla hem de bizimle birlikte çalışan şirket de programımızın bir parçası olacak. Yeri geldiğinde mentörlük yapacaklar, yeri geldiğinde de farklı eğitimlere katılacaklar. O yüzden ticarileşme ve büyüme konusunda ben çok başarılı bir program olacağına bugünden oldukça eminim. Programı daha yeni duymuş, çok fazla bilgisi olmayan insanlar için kısaca bir özetlemek istiyorum. Neredeyse bir aya yakın süredir başvurularımız açık. Yaklaşık bir on günümüz daha var başvuruların kapanmasına. on iki Şubat'ta başvurularımız kapanacak. Biz de on yedi yirmi üç Şubat arasında bu başvuranlar arasında bu programa en uygun olan girişimleri seçmeye çalışacağız. Programımıza katılacak girişimleri seçtikten sonra Mart gibi programımız başlayacak ve buraya seçilmiş olan girişimler hem kendi ilgilendikleri alanlardaki Doğuş ekipleriyle hem de Hackquarters'ın network'ündeki mentörler ve diğer şirketlerle bir araya gelmeye başlayacaklar. Temmuz ayına doğru programımız aslında sonlanmaya başlayacak. Ee, biz son kısımlarına girerken özellikle globalleşme konularına biraz daha fazla önem veriyoruz. Orada da çok iyi partnerlerimiz gelip bu girişimler için ilgilendikleri pazarlarda açılabilme konusunda destek olacaklar. Umarım Temmuz ayında da güzel bir demo day yapıp hem bu programda başarılanları hem de girişimlerin son durumlarını sizlerle tekrar paylaşacağız. Muhtemelen de size bununla ilgili de bir hatırlatma gelecek. Ben aslında kısaca bir bahsetmiş oldum. Şimdi Çisemciğim, eğer sen müsaitsen senin de kameranı açalım ve ben ekranı sana vereyim. Doğuş Yeni Girişimler tarafında siz bu programdan neler bekliyorsunuz? InvenDO Up hikayesi nasıl doğdu? Bunlar için sahneyi sana bırakıyorum.
Harika. Çok teşekkürler Kaan. Çok güzel bir başlangıç oldu. Herkese öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Ben Doğuş Yeni Girişimler'den Çisem. Ben çok heyecanlıyım. Grup olarak çok uzun zamandır yapmak istediğimiz bir program bu. Hem grup için dışarıdan inovasyon anlamında hem programa katılan girişimler için ölçeklendirme anlamında çok faydalı olacağına inanıyorum. Bu faydalara geçmeden önce bir, biraz böyle kısa bir geçmişten bahsedeyim ben. Biz yaratıcı fikirleri desteklemek ve çalışanların girişimcilik kasını geliştirmek amacıyla iki bin on altı yılında Doğuş Teknoloji Liderliği'nde bütün gruba yönelik İnvendo Kurum İçi Girişimcilik Programı'nı hayata geçirdik. iki bin on yedi yılında da aslında bu faaliyetleri bir şirket bünyesinde yürütme vizyonuyla Doğuş Yeni Girişimler kuruldu. <clears throat> Gerçekleştirilen şu anda kurum içi girişimcilik programı anlamında altı dönemde beş yüz elliden fazla proje fikir başvurusu aldık. Ön değerlendirmelerin ardından elli yedi tane proje yalın girişimcilik eğitimleri ve mentorluk sürecine geçti. kırk bir projede yatırım komitesine pilot bütçe talebiyle sunumlar gerçekleştirdi. Bunların hepsi çalışanlarımızın projeleri. Aralarından seçilen on bir projeye de pilot bütçe hakkı tanıdık. Ee, ve iki projede on iki ay boyunca yatırım almaya hak kazandı.
on iki aylık yatırım sürecini başarıyla tamamlayan bir girişimimiz olan Stokart'ı da yüzde yirmi Doğuş ortaklığıyla iştirakleşmiş oldu. Yani aslında çalışanlardan gelen fikirlerin içerisinden bir çalışanımızın yüzde seksen ortak olduğu bir şirket kurmuş olduk. Ee, aslında bu da bizim e, bu taraftaki kurum içi girişimcilik programındaki e, deneyimimiz, bilgi birikimimiz e, uzun zamandır e, getirdiğimiz bu programa çok önemli katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Ayrıca hani Kaan'ın da bahsettiği gibi Doğuş Grubu'nun çok farklı dikeyde yetmiş yıldır öncü olduğu sektörlerdeki deneyimlerini e, harmanlayarak aslında bu programa farklı bir yaklaşım getireceğimizi düşünüyoruz. E, aynı zamanda yurt dışındaki farklı sektörlerdeki işler dolayısıyla da aslında e, yine girişimler yurt dışında ölçeklenme ve yatırım bulabilme fırsatı da e, bulabilecek diye düşünüyoruz. E, böyle kısaca faydalara geçersem, e, onlardan bahsetmek gerekirse biraz aslında e, genel olarak hızlandırma programına dahil olan her girişime e, iki yüz bin lira tutarında bir nakit desteğimiz olacak. Ona ek olarak e, çeşitli eğitimler, mentorluklar, yazılım anlamında Doğuş Teknoloji tarafından destek, teknik destek, muhasebe, mali müşavirlik, hukuk desteği, ofis alanı desteği, yine bahsettiğim gibi grup şirketleriyle işbirliği fırsatları, P O C yapabilme fırsatı, dediğim gibi yurt dışı pazarlarına açılabilme, yatırımcı ağlarına kolayca erişebilme, hatta işbirliği fırsatı doğması durumunda yine grubun şirketlerinin potansiyel yatırımcı olma fırsatı ve programın içerisinde olan küresel teknoloji firmalarının vereceği destekler sayesinde şirketlere bayağı bir ölçeklendirme imkanı taşımayı, sunmayı hedefliyoruz. Buna ek olarak aslında buradaki hedeflenen hem girişimcileri, girişimleri desteklemek birçok alanda, hem gruba inovasyon, dışarıdan inovasyonu getirmek, hem de girişimleri ölçeklendirerek karşılıklı aslında fayda sağlamak diyebilirim. Mentorlara baktığımızda hani grup içerisinde ve dışarısında da çok farklı alanlardan, çok farklı dikeylerden mentorlarımız var. Çok kuvvetli alanında uzman bir mentor ağı oluşturduk. Bunların da çok büyük katkısı olacağını düşünüyoruz girişimlere. Ayrıca grup içerisinde bu girişimleri seçmek üzere belirlediğimiz farklı şirketlerden, farklı uzmanlıklardan çok deneyimli isimlerin olduğu bir seçim komitesi de oluşturduk. Burada seçim komitesi üyelerimiz de bugün aramızda. Onlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Hem şimdiye kadar yapmış oldukları katkılar hem de bundan sonraki katkıları için diyebilirim. yirmi iki Şubat tarihinde de Kaan'ın bahsettiği gibi girişim seçimlerini bu komiteyle beraber gerçekleştiriyor olacağız. Bu komite üyeleri de ayrıca e, seçtikleri e, girişimlere mentorluk da yapıyor olacak diyerek böyle kısaca e, kapatmış olayım Kaan'ı.
Aa, ağzına sağlık.
Söyleyeyim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yani bunu özellikle çok fazla dile getiriyorum. Özellikle Türkiye'de kurumların bu yaptığı programların girişimcilik ekosistemine olan faydası oldukça gözler önünde. Ee, o yüzden Doğuş grubuna buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum senin de nezdinde.